Asos'tan Midilli Adası'nı izliyoruz. Ve sizlere harika bir gün batımı izleteceğiz. Asos'un giriş kapısı ve surlarından birini görüyorsunuz. Ve kazı çalışmaları devam ediyor. Tabi arkeolojik çalışmalar uzun sürdüğü için yıllar yıllar sonra ancak biz buranın son halini görebileceğiz. Evet, her yerde zakkum ağaçlarını ve begonvilleri görüyoruz. Evet, sokaklarda gezerken bir kedi çiftine rastladık ve yavruları burada. Gel bakalım, gel sevimli şey, gel. Gelin bakalım böyle siz. Gel bakalım, gel. Gel bakalım. Kaçma. Evet, görmüş olduğunuz gibi her yer zakkum. Tabii değerli arkadaşlar, Asos geçmişte daha çok hayvancılıkla geçimini sağlayan insanların yaşadığı bir dağ köyünden ibaretti. Tabii limanı ve deniz kıyısı var. Az da olsa balıkçılık yapılıyordu fakat daha çok özellikle küçükbaş hayvancılık, keçi yetiştiriciliğiyle meşhurdu bu köyler. Tabii turizmle birlikte bölgenin çehresi değişti. İnsanlar bu bölgedeki evlerini pansiyonlara ya da butik otellere çevirerek buradan gelir elde etmeye başladılar. Tabii burada bulunan Antik Asos kenti de buraya bir tabii değer kattı ve burası farklı bir yer haline geldi.
Tabii bu bölgede bulunan doğal taşlardan evlerde, yollarda, duvarlarda, velhasıl her yerde taş işçiliğini görmekteyiz. Özellikle binaların taştan yapıldığını, sağlam ve dayanıklı olması amacıyla görüyoruz. Evet. Tabii bölgenin özellikle iklimi üzüm yetiştiriciliğine çok müsait. O yüzden bölgede bol miktarda asmalar, üzümler görüyorsunuz. Şu an tabii olmuş durumda değil. Koruk diye tabir ettiğimiz durumda şu an. Tabii bu bölgedeki üzümler genelde şarap üretiminde kullanılıyor. Piyasaya sunuluyor. Tabii köy antik surlarla çevrili. Bir tarafta köyde doğal yaşam devam ederken diğer tarafta da arkeolojik sit alanındaki kazı çalışmaları devam ediyor. Bakın muazzam taş işçiliği var. Bu taşların ağırlıklarını muhtemelen yarım tonu bulur birçoğu. Ve kusursuz bir şekilde yerleştirilmiş olduğunu görüyoruz. Tabi burası deprem bölgesi, heyelan bölgesi. Zamanla oluşan depremler, heyelanlar bölgedeki surların yıkılmasına, zarar görmesine neden olmuş. Ama önemli bir kısmı hala ayakta. Açıkçası bu da önemli. Çünkü Asos yani milattan önceki döneme ait. Tam tarihi bilmiyorum ama muhtemelen 300'lü, milattan önce 300'lü 400'lü yıllara kadar dayanıyordur. Yani bu da oldukça geçmiş olduğunu gösteriyor, ait olduğunu gösteriyor. Bakın orada çalışmalar devam ediyor. Tabii bölgede çok yapılması gereken iş var. Arkeologlara büyük iş düşüyor. Tabii arkeologlar önemli eserleri gün yüzüne çıkarıyor. Koruyup kollamak, bunları gelecek nesillere aktarmak da bizim görevimiz. Buradaki bütün eserlerin gelecekte güzel bir şekilde sergilenmesi için güzel açık hava müzelerinin oluşturulması gerekiyor. Şu toprağın altında farkında olmadığımız binlerce eser, binlerce farklı antik çalışma ürünü olduğunu biliyoruz.
Açıkçası heyecan verici bir yer. Karşıda Yunanistan'ın Midilli adası bulunuyor. Biliyorsunuz Ege Denizi'ndeki adaların büyük bir kısmı, daha doğrusu tamamına yakını Yunanistan'a ait. Yunanistan'ın çok sayıda adası olduğunu biliyoruz. Özellikle Yunanistan'la bu meseleden dolayı kıta sahanlığı sorunumuz var. Onlar neredeyse adaların da kıta sahanlığı olduğunu iddia ederek bizi kendi bölgemize hapsetmeye çalışıyorlar. Tabii biz bunu kabul etmiyoruz. Kıta sahanlığı Yunanların dediği gibi 3 mil değil 6 mil. O da anakaradan itibaren 6 mil olduğunu biliyoruz. O yüzden Ege Denizi'nde aslında üstünlük bizde. Fakat Yunanlar her konuda olduğu gibi bu konuda da uluslararası arenayı yanıltıcı bir takım icraatlar yapmaya çalışıyor. Ama biz de tabii ki haklı olduğumuz davada sonuna kadar savunmak zorundayız. Bildiklerimizi yapmak zorundayız. Evet. Asos'u farklı bir açıdan sizlere göstermeye çalıştım. Asos'un sokaklarını çoğunuz biliyorsunuz. Sokaklarında köylü teyzelerin hediyelik eşyalar sattığını biliyoruz. Tabii bunların bir kısmı kendi el emeği ürünler, bir kısmı ise piyasadan satın aldıkları ürünler. Ama genelde buraya gelen insanlar onlara destek olmak amaçlı ihtiyacı olmasa bile ürün satın aldıklarını söyleyebilirim. Gerçi bu bölgede yetişen çok güzel dağ kekikleri var. Limon kekiği diye geçiyor. Mis gibi kokuyor. Ada çayları var. Bölgede çok güzel zeytin yetişiyor. Yine badem yetişiyor. Hani bunlardan da gelmişken almanızı tavsiye ederim. Yine bakın daha önce videonun önceki dakikalarında size koyun ve keçi yetiştirildiğinden bahsetmiştim. Bölgenin iklimi, arazi şartları küçükbaş hayvan yetiştiriciliğine çok müsait. Bu bölgede turizm dışındaki insanlar da geçimini genelde bu alandan sağlıyor. Evet sevgili arkadaşlar, buradan sizlere videoyu tamamlayarak veda etmek istiyorum. Coğrafya kaderdir diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.